Arkadaşlar herkese merhabalar. 27 Ağustos Cuma günü paylaşmış olduğum iddaa kasa kuponum kazanmıştır. 3 gündür kazanıyoruz. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Cuma gününe dair bir tane Almanya Ligi'nden, bir tane de İspanya Ligi'nden olmak üzere iki tane maç paylaşmıştım sizlere. Borussia Dortmund Hoffenheim maçına karşı gol var bahisini vermiştim sizler için. İlk yarısı 0-0'la tamamlandı. Pozisyonlar vardı ama ilk yarıda gol gelmedi. İkinci yarının hemen başında Dortmund 1-0 öne geçti. 61'de ise 1-1 oldu ve kuponumuz tutmuş oldu ve maçın skoru ise 3-2'lik skorla Dortmund kazandı. 1.35 oranı vardı. Yine 1.35'te sabit kalmış arkadaşlar, değişmemiş. Güzel bir orandan rahat bir şekilde kazanmış oldu. Diğer maçım henüz devam ediyor ama artık geldi diyebiliriz. Valencia Alaves maçına da Valencia kazanır seçeneğini vermiştim 1.55 orandan. Oranda bir değişiklik olmuş mu? Evet, 1.51'e düşmüş arkadaşlar. Valencia'nın kazanmasını beklediğimi dün ifade etmiştim. Kadrosunun daha iyi olduğunu, Alaves'in ise bu sezon bu lige tutunabileceğini düşünmüyorum ifadelerini kullanmıştım. Ve Valencia şu an 3-0'lık skorla önde ve artık kuponumuz tuttu diyebiliriz. 2'ye yakın, hatta tam 2'ye yakın bir oranımız vardı. Tahminlerimiz kazandı. 3 gündür kazanıyoruz ve hafta sonuna geçmek istiyorum artık. 28 Ağustos Cumartesi'nin tahminlerine geçelim. Valencia yine burada gözüküyordu arkadaşlar. Ona bakmayın. Maçkolik bu şekilde gösteriyor. Saat 12'yi geçtiği için. 3 tane maç vereceğim. Bir tanesini tek kuponda oynadım. 2 tanesini de ayrı kuponda oynadım. Bunu da hangi maçı hangi kuponda oynadığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Saat 14.20'de başlayacak Manchester City Arsenal maçı Premier Lig maçını tek kuponda oynadım. Augsburg Leverkusen Lazio Spezia maçını da ayrı bir kuponda oynadım. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Başta ifade edeyim. Şimdi Premier Lig tahminimizle başlayalım. <clears throat> Tahminimi vermeden önce arkadaşlar videomuzu beğenip yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olmayan hala arkadaşlar var. Görebiliyorum bunları. Lütfen kanalımıza abone olalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak bize destek olabilir. Videomuzu beğenmeyen arkadaşlar var. Lütfen, emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak videoyu izlerken videoyu beğen butonuna tıklamanız yeterli arkadaşlar. Beni kendinizin yerine koyup bu şekilde empati kurun. Yani bu kadar emek veriyorum. Sizlere tahmin çıkarıyorum. 3 gündür de üst üste kazandırıyorum. Gece gündüz çalışıyorum. Lütfen siz de bir beğeni atmayı çok görmeyin bana arkadaşlar. Videomuza 300-400 beğeni gelirse gerçekten çok mutlu olacağım. Videoyu izleyen her arkadaş bir beğeni atsın lütfen. Beni mutlu edersiniz. Şimdi tahminimize geçelim. Saat 14.30'da başlayacak İngiltere Premier Lig 3. hafta mücadelesi. Arsenal 2 haftada 2'de 0 çekti. Arteta'nın koltuk sallanıyor. Geçtiğimiz sezonda çok iyi yerde bitirmemişti. Koltuk sallantıda Arsenal'ın.
Teknik direktörü Arteta'nın. Manchester City ise kötü bir başlangıç yaptı aslında. Bir galibiyet, bir beraberliği var. Norwich karşısında 5-0'lık bir galibiyet vardı. İlk maçta da kaybetmişti Manchester City. Arsenal ise iki maçı da kaybetti. Hafta içinde lig kupa maçında 6-0'lık West Bromwich galibiyeti biraz moral vermiş durumda. Aubameyang döndü. Aubameyang hat-trick yaptı. Bunun haricinde Lacazette sonradan oyuna girdi. Golünü attı. Forvet hattında sıkıntısı yok zaten Arsenal'ın ama defansındaki problemler, oyun planı hala oturmuş değil. Manchester City'de Tottenham'a 1-0 kaybetmişti. Norwich'i de 5-0'lık skorla geçmişti. Kupa maçında da Leicester'a 1-0 kaybederek Süper Kupayı kaybetmişti. Arsenal'ın dediğim gibi koltuk sallantıda. Bu ikili arasındaki oynanan geçen sezonki maçlar 1-0, 4-1, 1-0'lık skorlarla bitmiş arkadaşlar. Tamamını City kazanmış. Bu maçta City galibiyetine 1.17 veriyor. Taraf bahisine bulaşmak istemiyorum ben. City kazanabilir, handikap da yapabilir. Ama Arsenal'ın ben bir böyle nasıl desem reaksiyon göstermesini bekliyorum Arsenal'ın. Özellikle Arteta'nın artık son şansı. Büyük ihtimal bu maçta da kaybederse gidecek. İki maçta da gol atamadı. 4 tane de kalesinde gol gördü. Golcüler geri döndü dediğim gibi. Biraz riskli bir tahmin ama ben karşı gol var tahminine yöneleceğim bu maçta. Tek maç olarak oynadım. 1.80 oranı var. Arsenal'dan gol bekliyorum. Manchester City'de dediğim gibi mutlaka gol bulacaktır zaten. Arsenal'ın defansı otoban gibi gelen geçen çok rahat bir şekilde geçip gol atıyor. Arsenal'ın da dediğim gibi Aubameyang golcü, gerçekten çok iyi bir oyuncu. Lacazette de sonradan oyuna girip destek verecektir. Arsenal'den de gol bekliyorum. Karşı gol var seçeneği 1.80 orandan mantıklı arkadaşlar. Bu maçı tek maç olarak oynadım. Diğer iki maçımıza geçelim. Augsburg, Bayer Leverkusen, Almanya Bundesliga 3. hafta mücadelesi saat 16.30'da başlayacak maçımız. Augsburg lige iyi başlayamadı. Bir mağlubiyet, bir beraberliği var ve henüz gol atamadı. Kadrosunda sıkıntılar var. Kadrosunu güçlendiremedi. Geçtiğimiz sezonda çok iyi bir sezon geçirmedi. Leverkusen ise kadrosuna çok iyi, çok önemli isimler kattı ve gerçekten oynamış olduğu futbolu beğeniyorum. Son iki maçının da özet görüntülerini izledim. <clears throat> Bir beraberlik, bir galibiyeti var ki ligin zor takımlarından Mönchengladbach'ı 4-0'lık skorla evinde devirmeyi başarmıştı. Augsburg dediğim gibi gol atamadı. Bu tarz sıkıntıları var. Leverkusen arasında oynanan maçları 2020 ve 2021'deki maçlar 3 maçta 2 galibiyet Leverkusen, 1 beraberliği var. Augsburg Frankfurt'ta 0-0 berabere kaldı ama pozisyon bulamadı. Bulmakta çok zorluk çekti. Özellikle Frankfurt'un çok önemli pozisyonları değerlendiremediğini gördük arkadaşlar. Kıl payı kurtuldu diyebiliriz. Beraberlik kıl payı geldi, şansa geldi diyebiliriz Augsburg açısından. Leverkusen'de oynamış olduğu Mönchengladbach maçı muhteşem bir maçtı. Çok domine olmuş ve yeni teknik direktörün de takıma hızlı adapte olduğunu görebiliyoruz. Bu maçta çok uzatmadan Leverkusen galibiyetine yöneldim ben 1.54 orandan. Deplasmanda galip geleceğini düşünüyorum. Augsburg gol atabilir. Ama iki maçta izlediğim kadarıyla çok kötü bir oyun sergiliyor Augsburg. Leverkusen de Mönchengladbach maçındaki gibi oynarsa Augsburg'a da 3-4 tane atabilecek potansiyelde. 1.54 orandan Leverkusen kazanır diyorum arkadaşlar. Son maçımıza geçelim. Saat 19.30'da başlayacak İtalya Ligi'nden ikinci hafta mücadelesi Lazio Spezia maçının tahminini verelim arkadaşlar sizlere. Lazio'nun sahasında oynanacak maç. Spezia geçtiğimiz sezonu iyi geçirmişti. Beraberlik takımı aslında çok berabere kalabilen bir takım. İlk maçta yine beraberlikle başladı. <clears throat> Kalesinde 2 gol gördü. 2 golle rakip filelere attı. Lazio ise ilk maçında galibiyetle başladı. 3 gol atıp 1 gol kalesinde gördü. İkili Lazio Empoli ile oynadı. 3-1'lik skorla yendi. Dediğim gibi Spezia ise Cagliari ile 2-2 berabere kaldı. İki takım da gol bulmada sıkıntı çekmiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Özellikle Lazio'nun Immobile gerçekten her sezon 30-35 tane gol atma başarısı sağlayabilen bir oyuncu. Spezia da bu lige göre mütevazi kadrosuyla gerçekten hücum oyununda çok iyi sonuçlar alabilen bir takım. İkili arasındaki oynanan son maç 2021 yılında Lazio'nun bu sahada 2-1'lik skorla bitmişti. İlk yarısı özellikle 0-0 bitip ikinci yarıda 3 tane gol çıkmıştı. Bu maçta Lazio galip gelebilir ama ben taraf bahsine girmeyeceğim. Spezia çünkü dediğim gibi biraz garip bir takım. Büyük takımlara karşı iyi oynayabilen bir takım. Bu maçta 2.5 gol üste yöneliyorum arkadaşlar. 1.35 orandan 3 tane gol bekliyorum. Son maç gibi 2021 yılında geçtiğimiz sezonun son maçı gibi bu maçta da 3 tane golün çıkabileceğini düşünüyorum. Spezia'dan da gol bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi çok garip bir takım. Büyük takımlara karşı çok iyi, dirençli, güzel pozisyonlar bulabilen bir takım. Lazio da mutlaka gol bulacaktır. 3 golün çıkmasını bekliyorum bu maçta da. Bu iki maçı ayrı oynadım. Leverkusen Lazio Spezia maçını tek kuponda, Manchester City Arsenal maçını da tek kuponda oynadım arkadaşlar. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz. Bir beğeni bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer maçları katılda paylaşacağım. Katıl VIP'de veya Telegram grubumuzu kurduk biliyorsunuz ki 2 aylık ücretle Telegram'a gelmek isteyenler Instagram'dan ulaşabilir. Tekrardan hatırlatma yapalım. Telegram'a alımlar devam ediyor. Telegram'ın da yarın dolu dolu geçecek. Canlı bahislerle, kale tahminleriyle, kale tahminlerimizi paylaştık. Özellikle iki tane maç verdik. Yarın da canlı bahisler ve kale tahminlerimiz devam edecek. Katıla da mutlaka gelmeyi düşünen arkadaşlar gelsin. Telegram grubuna gelmeniz daha mantıklı. Bildirimler size daha rahat ulaşacağı için maça direkt oynayabilirsiniz. Özellikle canlı bahislerde. Telegram grubuna gelmek isteyenler Instagram'dan ulaşabilirler. Instagram hesabımız videomuzun açıklama kısmında mevcut. Katılmak istiyorum derseniz oradan sizlere gerekli bilgileri açıklarım. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.